Yani eğlenmek için geldim. Arkadaşlar gibi eğleniyorum ben de. 13 yıldır da eğlenemediğim için her yıl geliyorum.
Her yıl Fenerbahçe formasıyla buraya.
Evet, her yıl geliyorum.
Peki Galatasaraylılar sana ne tepki veriyor? Sen Fenerbahçe
Yani benimle fotoğraf çektiriyorlar. Gayet.
Başka neler söylüyorlar?
Gayet de.
Doğuştan Fenerliyim, doğuştan. Ali Koç istifa!
Yani Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamasında bile bir Ali Koç istifa <laughs> sesi geldi.
Hayır abi, Galatasaraylılar Ali Koç istifa demiyorlar, kalsın istiyorlar.
Fenerbahçeli taraf. Tabii tabii Galatasaraylılar istiyor. Devam etsin istiyorlar, doğru.
Evet.
Evet, tekrar gidebiliriz. Açalım sesi.
Ali Koç istifa diyenlerin bir grup.
Fenerbahçe şampiyonluğu kutladın mı? Kaç yaşındasın?
Ya 20 yaşındayım. En son kutladığımda şu kadar falandım herhalde.
Hatırlamıyorsun bile.
Yani.
O yüzden Galatasaray şampiyonluğuna geliyor.
Yani. Ama eğleniyorum. Galatasaray taraftarına herkese teşekkür ediyorum.